Merhaba arkadaşlar, bir arkadaşımızın yorumu üzerine bu videoyu çekiyorum. E, yorumu kısaca şöyle. Benim hocam e, veri tabanı programcıları on bin lira maaş alır dedi. Doğru mudur? Ona göre kariyer planı yapacağım diyor arkadaşımız. Şimdi genel olarak bu maaşlarla ilgili çok soru geliyor. Ben de anlatmaya çalışıyorum ama bir türlü anlaşamıyoruz. Benim anlattıklarım ya anlaşılmıyor ya da e, sizin istediğinizi ben anlatamıyorum. O yüzden daha farklı bir şekilde başka bir açıdan olayı anlatmaya çalışacağım. Bakın, e, maaş konusunda hiçbir zaman için kesin kurallar yoktur. Tamam mı? Yani veri tabanı yöneticisi, bakın bilgisayar mühendisleri şu kadar maaş alır, şu kadar fiyattan başlar, şu kadar fiyata kadar yükselir, daha fazla maaş almaz, şunun altındadır, işsiz kalır vesaire gibi böyle genel cümlelerin hiçbirisi doğru değildir. Tamam mı? Doğru değildir. Alan var mıdır? Vardır ama bir tanedir, iki tanedir. Örnektir bunlar, tamam mı? Daha üstünde maaş alan da vardır, daha altında maaş alan da vardır. Bakın maaş belirlenirken kriterler şunlar. E, sektör, yani hangi alanda çalışıyorsunuz? Mesela veri tabanı yöneticisi olabilir, işte sistem yöneticisi olabilir, programcı olabilir, şu olabilir, bu olabilir. Bir defa alan, hangi alanda çalıştınız? Yani eğitiminiz artı eğitim, nerede eğitim aldınız? Bakın aynı alanda çalışan işte bir bölümden mezun birisine göre diğer bölümden mezun birisi daha fazla maaş alabilir. Tecrübe, birisi on yıllık tecrübelidir, birisi üç yıllık tecrübelidir, maaşı etkiler. E, pazar. Mesela Ankara'da aynı işi yapan adamla İstanbul'da yapan adam, Adana'da yapan adam, Amerika'da yapan adam farklı maaşlar alır, tamam mı? Dolayısıyla şirket, çalıştığınız şirket hangi şirket olduğu, hangi alanda faaliyet gösterdiği, dolayısıyla şirketin ne kadar verebileceği, e, ekip anlayışı, organizasyon anlayışı, sizin farklı ne kadar işle uğraşacağınız bir sürü parametre vardır. Say say bitmez, tamam mı? Şimdi dolayısıyla böyle bir kural yok. Yani işte şu bir tanesini belirleyip İstanbul'daki bilgisayar mühendislerinin işte e, bilişim dünyasında şu alanda çalışanları e, şu kadar tecrübeli olunca şu kadar maaş alır deseniz bile, bütün bu parametreleri set etseniz bile, belirleseniz, sabitleseniz bile gene de değişkenler vardır. Gene de iş, e, hatta en sonunda iş pazarlığa da girer. Ne kadar pazarlık yaptığınıza da bağlıdır. Dolayısıyla böyle bir şey yok. Yani e, şimdi çok fazla arkadaş e, meslek seçmeye çalışıyor, anlıyorum. E, sıkıntı şuradan kaynaklanıyor bakın. Üniversiteye bakış açısı ve üniversitede size verilen misyon yanlış. Yani üniversite bir meslek edinme kurumu değildir. Bir meslek bulma kurumu değildir. Üniversiteyi meslek edinmek için okumayın. Zaten bakın çok bariz, bağıran bir sektördesiniz. Bilişim dünyasındasınız. Çok net anlamanız gereken çok kesin bilgiler var. Sizin şu an seçeceğiniz bir meslek siz mezun olduğunuzda yok olmuş olabilir. Şu an en favori meslek, en yüksek maaşların ödendiği meslek siz mezun olduğunuzda ismi bile okunmayan bir meslek olabilir. Siz mezun olduğunuzda en favori olacak olan meslek, bilişimde çalışma alanı belki şu an hiç var olmayan bir alan olacak. Bilişim dünyasındayız. Sürekli değişen bir dünyadayız. Sizin üniversitede yapmanız gereken şey kendinizi ne kadar iyi yetiştireceğiniz.
Yarın işte şu an mesela diyelim ki C Sharp'ta kod yazılıyor. Yarın Golang diye bir dil çıktı. Ona geçelim. Swift'e geçelim. Objective-C'ye geçelim. Oradan Scala'ya geçelim. Herhangi bir dile geçebilecek misiniz? Bir haftada oturup bir dili öğrenebilecek misiniz? Öğrenmeniz gereken, edinmeniz gereken şey bu. Yani bir şey öğrenmeye odaklanmayın. Öğrenmeyi öğrenmeye odaklanın. Ben kendimi nasıl geliştirebilirim? Ben işte veri tabanının temellerini öğrenirsem bunu Oracle'da da kullanırım, I B M'de de kullanırım, Microsoft'ta da kullanırım. Her yerde kullanabiliyor musunuz? Onun temelini öğrenip sonra o veri tabanının mesela D B A olacaksınız. Veri tabanı konusundaki en uzman, en e, çekirdekteki kişi olacaksınız. Her şeyi bilmeniz lazım. Sistemi yönetebilmeniz lazım. Güvenlik açıklarından tutun, performansına kadar her şeyle uğraşacaksınız. Bunu oturup öğrenebilecek seviyede misiniz? Kaynaklara ulaşabiliyor musunuz? Hızlı ulaşabiliyor musunuz? O yüzden baştan beri söylüyoruz. İngilizce eğitim şarttır. İngilizcenizi çok iyi geliştirin. Çünkü bütün bu kaynaklar İngilizce. Yarın öbür gün bir dil öğreneceksiniz. Tamam, ben bu dili biliyorum. Hadi şirket o dilden vazgeçti. Çok dil vardır böyle. Bakın bir dönem mesela örnek olması açısından söylüyorum. Delphi diye bir dil vardı, Pascal diye bir dil vardı, COBOL diye, Clipper diye diller vardı. Şimdi benim mesela bildiğim bir sürü dil var. Bu, bu dillerin tamamı çöp oldu. Şu an hiçbir işe yaramıyor. Yani kullanılan yer var mı? Bu arar bulursunuz. Vardır. Hatta bunun hala savunuculuğunu yapanlar var. İşte mobil uygulama geliştiriyorlar Delphi'de. Çok da iyi olduğunu iddia edenler var. Ama kaç tane var böyle iş? Baktığınız zaman objektif olmak lazım. Şimdi hani bazı arkadaşların hoşuna gitmeyecek belki. Hani Delphi'nin hayranları var, sevmiyorlar belki ama sonuçta şunu görmek lazım. Bugün kabul etmek lazım ki nokta net ortamında geliştirilen proje sayısı Delphi'den fazla. Delphi nokta net olmadığı zamanlarda da vardı ve çok tutuluyordu ama bugün yok. Şimdi bu arkadaşlar illaki Delphi diye inat ederlerse bulabilecekleri iş sayısı belli, azalıyor. Biz o günleri gördük yani, böyle insanların deli gibi kod yazdığı o, o dillerde zamanları gördük. Bir sürü insanın bir sürü iş arandığını, çalışan arandığı zamanları gördük. Şimdi o yok, o kadar aktif değil. Yarın öbür gün başka şeyler aktif olacak. Dolayısıyla sizin kendinizi yetiştirmeniz gereken şey bir şeyleri öğrenebilme hızınız. Maaşınız sizin kapasitenize göre, yeteneğinize göre verilir. Siz ne kadar fayda sağlarsanız, bakın şu hiç değişmeyen bir formüldür. Siz herhangi bir şirkete on liralık katkı yapacaksınız ki beş lira maaş alın. otuz liralık katkı yapacaksınız ki on beş lira maaş alın, yirmi lira maaş alın. Hiçbir şirket siz o şirkete beş lira katkı yaparken size elli lira vermez. Sizin o şirkete katkınız daha fazla olmalı aldığınız maaştan ki şirket kazansın bir şey. Yoksa şirket kendi cebinden size para veriyor, bedavadan para veriyor demektir. Dolayısıyla sizin pazar değeriniz, dolayısıyla maaşınız, sizin ne kadara satılacağınız, yani aslında hepimiz bilgimizi satıyoruz. Bu bilginin ne kadara satılacağı, onun ne kadar nadir bulunan bir bilgi olduğu, ne kadar yeni bir bilgi olduğu, ne kadar işe yaradığı, ne kadar aranan bir bilgi olduğu gibi bir sürü parametreye bağlı. Dolayısıyla bilişim çalışanları olarak biz sürekli kendimizi güncellemek ve sürekli bu yeni e, trende, o dalganın üstünde bir sörf yapar gibi sürekli o dalganın o öteki dalgaya atlayarak kendimizi geliştirmek zorundayız. Yani bu tip şeyler çok geliyor, bu tip sorular. Ee, hani bu arkadaşın sorusu üstüne çekiyorum ama çok fazla var. İşte hacker olacağım maaşı ne kadar, işte şu olacağım maaşı ne, ne kadar gibi sorular geliyor. Yani böyle bir şey yok.
Bilmeniz gereken şey şu: nerede çalıştığınız, ne yaptığınız, ne kadar tecrübeniz olduğu, ne kadar bildiğiniz, bir işi ne kadar hızlı yaptığınız, bilgiye ne kadar hızlı ulaştığınız, bütün bunları topladığınızda ne kadar performansınız olduğuna göre bir maaşınız olacak. Bu maaş bazen adildir, bazen de adil değildir. Onu da söyleyelim. Yani bunların hepsini yaptım ben, hadi benim maaşımı verin. İşte mesela diyelim ki hocanız demiş on bin lira maaş alır. Tamam, biz de tamam doğrudur dedik ve gerçekten de alanlar var. Çıktınız, hadi benim on bin liralık maaşlı işim nerede diye dolaşmayacaksınız yani. Orada gidip işi arayacaksınız. Belki bulamayacaksınız, belki işsiz gezeceksiniz. Belli bir seviyeden başlayacaksınız. üç ile başlayacaksınız, beş ile başlayacaksınız, iki ile başlayacaksınız. Kendinizi ne kadar pazarladığınıza göre o yavaş yavaş yükselecek. Yani maaşı belirleyen sadece bu arada teknik bilgiler, teknik şeyler de değil. Sizin ne kadar insanlarla iletişim kurduğunuz, ne kadar e, sorumluluk aldığınız, risk aldığınız, problemleri nasıl çözdüğünüz. Çünkü iş hayatında bunları hep yaşayacaksınız. Üstünüzde bir adam olacak, problemli bir adam olacak veya siz onunla problem yaşayacaksınız. Orada yükselme şansınız çok çok daha zor. Yani yok demeyelim de zor bir sürece giriyorsunuz demektir. Veya e, bir problem çıkacak, o problemi birisi iki dakikada çözerken diğeri iki günde çözemiyorsa <laughs> oradaki o adamın işte kalma ihtimali de zor. İki gün boyunca problem yaşatıyor demektir öteki çözerken. Yani bütün bunlara baktığınızda sizin maaş belirleyen parametreleriniz çok çok farklı ve hepsinin üstünde bir de hak ettiğiniz maaşı alamayabilirsiniz. E, piyasa dinamikleri, şartlar vesaire. Şimdi mesela diyelim ki atalım P H P programcısı işte iki bin liradan aşağı maaş almaz. Böyle bir kural koyduk. Göreceksiniz ki değişecek. Göreceksiniz ki bunlar kırılacak. Bugün bakın Türkiye'de asgari ücret konulmuş. bin üç yüz lira belirlenmiş. Onu bile alamayanlar var. Çalışıyor. İşte illegal yollarla bunlar yapılıyormuş. Öğrendim ben de bir vesileyle. Adam maaşını çekiyor. Resmi olarak yatırılmış. Götürüyor bir kısmını geri muhasebe ödüyor falan. Bunlar dönüyormuş. Şimdi dolayısıyla kural olması bile, bakın kanun var yani. Artık daha ne söyleyeyim. Kanun var bununla ilgili. O bile bir yerden deliniyor. Anlatabiliyor muyum? Çünkü adam niye o peki onu yapıyor? Kanunen hakkı değil mi? Alsın maaşını vermesin geri. Ama onu yapmadığı zaman onu yapacak başka birileri bulunabiliyor. Çünkü rekabet orada vasıfsız işçi, orada rekabet çok daha e, yüksek. Adam istediği anda çıkartıyor. Diyor ki sen, seninle mi uğraşacağım, başkasını alırım diyor. İşte siz aranan insan olabilmeniz, sizin farklı olabilmeniz, farklılık olan, özelliği olan bir şeyiniz olabilmesi lazım. Böyle genel formüllerle hiçbir zaman bu maaşlara çıkamazsınız. Çünkü o genel formüllerin hepsi zaten doldurulmuş işler. Sizin özel bir yeteneğiniz olmalı, farklı bir yeteneğiniz olmalı. Bunu da pazarlayabilmelisiniz. Bunu da doğru yere götürebilmeniz lazım. Sadece özel yeteneğinizi keşfetmek de yetmiyor. Bunun doğru firmada, doğru ellerde olması da önemli. Çok e, duyarsınız bu tavsiyeleri mesela. Şirket değil yönetici seç, şirket değil e, ekip seç, takım seç. Nerede mutlu olursan, nerede kendini geliştirirsen, insana nerede değer veriliyorsa, nerede... Çünkü bilişim personelleriyle ilgili çok fazla makale var. Ben yönetim bilişim sistemleriyle de uğraştığım için insanların motivasyonu çok önemli şeylerden birisi. İnsanların eğitimi çok önemli şeylerden birisi. Hepimizin bilgi çalışanı olarak yeni bilgileri sürekli okuması lazım. Böyle bir şey yok. Yani eğitim, mesela üniversiteyle ilgili meslek edindirme kurumu olarak ilan ettiğiniz üniversiteleri her girene meslek bulacak, çıkartacak. Tamam böyle olsun. Her beş yılda bir o zaman bu adamları tekrar eğitime almanız lazım. Çünkü meslek bitiyor. Yani o Meslek yok oluyor. beş sene sonra öyle bir mesleğin ismi duyulmuyor. Çok böyle meslek var. Yeni bir sürü meslek duymuş, doğmuş oluyor. Oraya yeni adam lazım. E, genç, gençleri oraya koydunuz. Bu sefer mevcut adamları ne yapacaksınız? Dolayısıyla bu iş böyle değil. Üniversite bir disiplin öğretir size, bir bakış açısı öğretir, belirli yetenekler kazandırır. Bu yeteneklerin hiçbirisi doğrudan meslekle ilgili değildir. Indirect'tir çoğu. Yani dil öğretir ama illaki kullanacağınız dili öğretmez. Mesela diyelim ki C Sharp öğretilmeyen bir sürü bilgisayar mühendisliği var. Bugün dünyanın en iyi bilgisayar mühendisliklerine bakın. İşte M I T'ye bakın, Harvard'a bakın, Stanford'a bakın, en iyi üniversitelere bakın dünyadaki. Hiçbiri piyasada kullanılan dili öğretmiyorlar. Gidiyor mesela Schema diye bir dilden başlıyor. Lambda kalkülüs anlatıyor. Hiçbir yerde kullanımını bulamazsınız. Hani binde birdir belki, varsa da yani çok nadirdir yani kullanan. Kullanılan çoğu meşhur dillerin hiçbiri öğretilmiyor. Sonradan isterseniz öğreniyorsunuz. Size önemli olan programlama dilini, o mantığı öğretmek ve bir programlama dilini çok kısa sürede öğrenecek seviyeye getirmek. Veri tabanı mantığını, A, A programlamayı, ağ kurmayı, ağ teorisini anlatmak. Bunları anlatarak size yetenek kazandırmak. Yoksa böyle maaş hesaplarıyla üniversitede bunu mu seçeyim, şu dersi mi alayım filan hesaplarına girmek üniversiteye haksızlık, kendinize de haksızlık ve uzun vadede de size kaybettirecek bir şey. Belki orada bir programlama dili öğrenirsiniz, onunla bir işe girersiniz, işte orada çalışırsınız. Sonra bir yıl sonra ya ben Java'da öğrensem, işte şunu da öğrensem nasıl öğreneceğim, öğrenmeyi de bilmiyorum, ne yapayım, kursa gideyim. Bu sefer kursların peşinde. E, o zaman üniversitenin kurstan ne farkı var? Yani anlatabiliyor muyum? Orada tabii kalite düşüyor. Yani anlıyorum sizleri. E, sıkıntıyı da anlıyorum. E, otuz üniversite bilgisayar mühendisliği okuturken bir beş altı yıl içinde bir anda yüz otuz üniversiteye çıktı bilgisayar mühendisliği. E, kadrolar arttı. kırk kişi alan bölüm, ben şahidim, iki yüz kişiye çıktı. iki yüz kişi almaya başladı. kırk kişi alan bölüm. Hoca sayısı aynı, derslik sayısı aynı, laboratuvar sayısı aynı. E, e, bakıyorsunuz bununla birlikte piyasada, sektörde ciddi bir ihtiyaç var. Ama bununla birlikte hoca sayısı artmıyor. E, laboratuvar sayısı, yani teknolojik olarak bilgi birikimi Türkiye'de artmıyor. Aynı kişiler aynı eğitimi verecek. Neticede bakıyorsunuz çıkan ürün, çıkan kişiler, başarı, performans düşüyor ister istemez. İnsanlar da bu sefer pragmatik olarak ne yapalım, bilgisayar mühendisliğini bitirdik, işsiz kaldık diyemeyeceği için iş bulabileceği kısa vadeli çözümlere gidiyorlar. Hemen bir dil öğreneyim, bir yerlerde işe başlayayım. Bakın bilgisayar mühendisliği diye bir bölüm vardır. Bir de bilgisayar programcılığı diye bir bölüm vardır. Bilgisayar programcılıkları iki yıldır. Programcı olarak çalışacaksanız iki yıllık mezun olmak yetiyor. Hatta meslek liseleri var, oradan bile çok iyi program yazan insanlar çıkıyor. Dolayısıyla siz mühendis olduktan sonra programcılık yapacaksanız bu dört yıllık okumanın bir anlamı yok. iki yıllık okunur, ondan sonra sektöre girilir. Zaten bunu yapmaya çalışan mühendislikler de var. Sağ olsunlar, böyle sektör uygulaması şu bu filan koyarak biz zaten yetiştiremiyoruz. Bakın şunu da söyleyeyim. Bilgisayar mühendisliği eğitimi benden önceki dönem yüz doksan kredi alıyordu mezun olabilmesi için dört yılda.
Bizim dönemimizde yüz yetmişti, ben yüz altmışa yakın krediyle mezun oldum. Değişti yani dönem içinde değişiyor. Şu an aynı benim mezun olduğum üniversitede yüz otuz kredi alınıyor. Bakın yüz doksandan yüz otuza düştü. Alınan bilgi düşüyor. Ve o yüz doksan kredi verilirken de anlatılacak hala daha bir dünya şey vardı, yetişmiyordu. Şu anda onu mesela her düşürmede sıkıntı yaşıyorsunuz. Belli programlardan, belli derslerden, belli şeylerden feragat ediyorsunuz. Şimdi içerik düştükçe düşüyor, sayı arttıkça artıyor, hoca sayısı artmıyor, hoca kalitesi artmıyor. Her şey sabit ama sayıyı arttırıyorsunuz, kalite otomatik olarak düşüyor. Bu insanlar sıkıntı yaşıyorlar. Ve bunun çözümü yapısal yatırımlar. Yani bir an önce üniversitelerin üniversite seviyesine getirilmesi lazım. Böyle meslek lisesi, sağda solda bulacağınız dershanelere falan dönüşen üniversitelerle bu iş olmaz. Olmuyor da zaten. Tıkanıyordu. Ondan sonra ben işte burada yüzlerce mail alıyorum. Hocam üniversiteyi bitirdim, işsizim, iş bulamıyorum. Hocam üniversiteyi bitirdim, sektöre girdim, hiçbir şey öğrenmemişim üniversitede, şimdi anladım. Hocam üniversiteye girdim, şöyle böyle. Şimdi bu, bu yaşadığımız bir sıkıntı. Ne yazık ki yaşadığımız bir sıkıntı. Benim elimden geldiğince çözmeye çalışıyorum. Eğitim dili İngilizce olsun diye her yerde uğraşıyorum. İşte kalitesi olsun diye, hoca kalitesi belli bir seviyenin üstünde tutsun diye her yerde uğraşıyorum. Kavga ediyoruz, sevilmeyen insan oluyoruz. Ee, sektörde insanlar belirli talepleri var. Bunları yansıtmaya çalışıyorsunuz ama iş bir yerde tıkanıyor, kilitleniyor. İnsan yetiştirmekle ilgili yapısal yatırımların yapılmamasına kalıyor. Ee, ve bunu da engelleyen bir şey yok. Türkiye'de görünen o ki kalite çok daha düşecek. Eğitim kalitesi çok daha düşecek. Bilgisayar mühendisi denilen bir kavram, eskiden saygın olan o mesleğin kalitesi giderek düşecek. Ee, çok daha kolay artık bu meslek zaten okunuyor. İşte beş yüz binlere kadar düştü. beş yüz binlerden bir okuyup girip bilgisayar mühendisi olup mezun olan, eğitimde de artık eskisi gibi kalan atılan yok. Eskiden bu otuz üniversitede bilgisayar mühendisliği var ki, var dediğim zaman da üniversiteye girenlerle çıkanlar arasında da ciddi bir fark vardı. Yani çoğu kişi mezun olamadan bırakıyordu bölümü, başka bölüme geçen, lise mezunu olarak hayatına devam eden insanlardan bahsediyoruz. Şimdi her giren maşallah mezun oluyor. Kendisi istemedikçe tabii, kendisi bırakıp giderse ona yapabileceğiniz bir şey yok. Yakında onu da herhalde böyle yoldan çevirip mesleğe geri döndürmek için şeyler gelişecek. Dolayısıyla mesleğin ismi, kalitesi giderek düşüyor. Bunu fark edin. Ne yapacaksınız? Mümkünse iyi üniversitelere gireceksiniz. Mümkünse kendinizi çok iyi yetiştireceksiniz. Çünkü artık ayırt edici özellik sizin bilgisayar mühendisi olmanız veya olmamanız değil. Sizin veri tabanı bilip bilmemeniz değil. Sizin ağ güvenliği bilip bilmemeniz değil. Sizin bunu ne kadar iyi uyguladığınız, ne kadar hızlı adapte ettiğiniz, bundan ne kadar kar sağladığınız, bunu ne kadar paraya dönüştürdüğünüz olacak. Bu da önümüzdeki dönem ki arkadaşların sıkıntısı. Bizim dönem birazcık daha şanslıydı. Şimdi her dönemin kendine göre sıkıntıları oluyor. Sizin de sıkıntınız böyle olacak gibi gözüküyor. Kolay gelsin diyorum. Yani işiniz zor. Ama bu tip şeylere, bu tip cümlelere, yani hocanız söylemiş, hocalara saygımız var tabii ki. Mutlaka Bir bildiği vardır. Belki bir örnek anlatmıştır, yanlış anlaşılmıştır. Yani bu parayı alan veri tabanı programcısı da var demiştir ki doğrudur. Onu, o parayı alan, onun üstünde paralar alanlar da var. Ama dediğim gibi şirketine bağlı, adamın kalitesine bağlı, tecrübesine bağlı, hangi ilde olduğuna bağlı, ne kadar iş yaptığına bağlı, ne kadar risk aldığına, o riski ne kadar çözdüğüne bağlı ve adamın kendine ne kadara pazarladığına bağlı gibi bir sürü parametre var. E, sadece veri tabanı programcısı oldu diye bu para alınacak diye bir kural yok. Ee, öyle bir beklentiniz olmasın. E, mesleklerle ilgili videolar çektik. Bol miktarda çektik. Şu an e, daha da çekmeye de çalışacağım. E, yurt dışında olduğum için durdu o biraz. O iş her konunun uzmanını e, bir şekilde davet edip çekmeye çalışıyordum. E, ama onları izleyebilirsiniz. Orada aşağı yukarı maaşlarla ilgili şeyleri konuşuyoruz. E, ve aşağı yukarı sektöre göre ortalamasının altında, üstünde gibi yorumlarını alıyoruz bu uzmanların. Onlara bakabilirsiniz. Tavsiye ederim. E, ve böyle bir şekilde de, yani bu şekilde de kendinizi yönlendirebilirsiniz meslek seçimiyle ilgili. Ama dediğim gibi her mesleği yapabilecek, bilgisayar bilişim dünyasının tamamına hakim olabilecek seviyede kendinizi yetiştirin. Sonra belli konularda uzman olursunuz. Ama veri tabanı programcısı oldum, ben network'ten anlamıyorum. I P adresi nedir? İşte port nedir? İşte şu, şu, proxy sunucusu nedir? Ne işe yarar? E, bunları bilmiyorum. L D A P sunucusu nedir? Bunu bilmiyorum demeyin. Ondan da anlayın. Onları biliyorsunuz. Veri tabanından anlamam demeyin. S Q L nasıl yazılır bilmiyorum demeyin. Onu da anlayın. Yani hepsini bilin. Hepsinden giriş seviyesinde bilginiz olsun. Bir konuda, iki konuda uzmanlığınız olsun. Onda derinleşin. Ama mutlaka diğer konularla ilgili bilginiz olsun. Çünkü dönüyor dolaşıyor konu mutlaka bu diğer konulardan birine dokunuyor. Yani mesela uzun yıllar işte işletim sistemi dersi vardı. Ne işe yarayacak diye soruluyor. Yaradığı bir sürü iş vardı ama sonradan bakın multi-core'lar çıktı değil mi işlemci olarak? Birden fazla thread aynı anda çalışması. İşte para, big, big data diye bir şey çıktı. Büyük veri diye. Şimdi herkes Microsoft'ta Azure'a, işte Hadoop'a, Spark'a bakalım. Nasıl kod yazacağız, nasıl paralelleştireceğiz, MapReduce'u nasıl yapacağız? E işletim sistemlerini anlatıyor bunlar. Yıllardır anlatılıyor. E adam o dersi e, ciddiye alıp dinleyip belli bir seviyeye yaptıysa bugün onları takır takır uygulayacak oradaki senkronizasyon algoritmalarını, değil mi? Ama bunu önemsizdir. Ben işletim sistemleri ne yapacağım? İşletim sistemi yazacağım algısıyla alan birisi tabii ki oturacak o algoritmaları baştan okuyacak. Sektör böyle. Neyin ne zaman ne, ne kadar önemli olacağını bilemiyorsunuz. Kendinizi her alanda hazırlamanız lazım. Nerede bir açığınız varsa oradan gol yersiniz. Her konuda kendinizi yetiştirin. E, ama bir konuda da tabii uzmanlaşacaksınız. O sizin uzmanlık konunuz olacak. Ama onu da değiştirmeye de hazır olun. Çünkü sektör değişiyor. Yani bunlar hep yaşanmıştır. Mesela diyelim ki adam uzmanlaşıyor. İşte veri tabanı konusunda uzmanlaşıyor. Ondan sonra onun üzerine gidiyor tekstil konusunda uzmanlaşıyor. Onun üzerine gidiyor bir detayı konusunda uzmanlaşıyor. Sonra bir bakıyorsunuz tekstil sektöründe kriz var. Başka sektöre geçmesi lazım. Ne yapacak? Ama ben tekstil sektöründe uzmanım, başka konuda anlamam diyemezsiniz. Veya ben işte veri tabanında uzmanım, veri tabanı ile ilgili bir değişiklik oldu. Herkes Big Data'ya çıktı. Kimse artık kendi veri tabanını tutmuyor.
NoSQL kullanılıyor. Herkes veri tabanını cloud'a taşıdı. Atıyorum yani hani böyle bir şey oldu diyelim. Ne olacak? Bütün veri tabanları işsiz, veri tabanı yöneticileri. E ben artık hayatımı bitirdim. Ben, e, başka işe de giremem. Bunu öğrenmiştim. Başka iş yapmayacağım mı diyeceksiniz. Mecburen öğreneceksiniz. Buna benzer çok şey yaşanmıştır bilişim sektöründe. Kendi içinde ufak ufak döngüler halinde yaşanıyor. Bazen böyle büyük döngüler geliyor. Tamamen piyasayı, sektörü temizliyor. Mesela uzun süre web programcısı denilen insanlar vardı. Çok büyük bir patlama yaşandı. Herkes web sayfası yazıyor. Dünyanın parasını alıyor. Bütün şirketler takır takır web sayfası yazdırmaya çalışıyor. E şimdi o kadar yaygın değil. Şimdi profesyonel insanlar yapıyorlar ve bir meslek haline dönüştü. Belirli kalite standartları isteniyor. Hala daha yazan var. E, ama o kadar eskisi kadar patlak bir, e, patlamış bir durum değil. Böyle bir anda gözde olmuş bir durum değil. Şimdi yavaş yavaş bu işler e, sönüyor. Böyle dönem dönem parlayan, patlayan işler olur. Sonra yavaş yavaş söner. E, o yüzden e, o şeylere aldanmayın. Kendinizi yetiştirirken aldanmayın. Yoksa kendinizi pazarlarken tabii ki bunlar sizin için önemli bilgiler. Onları kullanırsınız. O alana yönelirsiniz. Ona göre bir e, kariyer planlarsınız. Ama e, kendinizi yetiştirirken her alanda kendinizi yeterli olarak yetiştirmeye çalışın. Lafı biraz uzattım ama e, çok soru geldiği için farklı farklı sorulara aynı videoda cevap vermeye çalıştım. Her birisi aslında başka bir soruya cevap vermek için söylenmiş cümlelerdi ama umarım faydası olur diyelim. Herkese başarılar diliyorum.